Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere tavada çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz nefis bir mısır ekmeği tarifi vermek istiyorum. Orijinalinden biraz farklı ama inanın çok lezzetli oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen bu güzel tarifimizin yapımına geçiyorum. Karıştırma kabına bir adet yumurtayı alalım. Üzerine bir su bardağı süt ilave edelim. Tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 milim. 3 yemek kaşığı da ayçiçek yağı ekliyorum. 1 çay kaşığı dolusu da tuzu ekledikten sonra bir çırpıcı yardımıyla bu malzemelerimi güzelce çırpıyorum. Şimdi üzerine 1 su bardağı mısır unu ekleyeceğim. Yarım su bardağı beyaz un ekliyorum. Bir pakette kabartma tozunu ekledikten sonra pürüzsüz bir kıvam alana kadar bu malzemelerimi çırpıcıyla karıştıracağım. İçinde hiç topak kalmaması gerekiyor. O yüzden güzel bir şekilde çırpmak çok önemli. Kıvamı da gördüğünüz gibi bu şekilde olmalı. Hafif akışkan. Kek hamuru kıvamında oluyor. Daha fazla un ve mısır unu takviyesi yapmayalım. Bu şekilde olması yeterli. Artık pişirme işlemine geçebiliriz. Yanmaz yapışmaz bir tavanın içerisine 2-3 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağını alalım. Bir fırça yardımıyla tavaya tamamen yağı yayalım. Tavamız da tamamen ısındı. Şimdi hazırlamış olduğumuz karışımı tavamıza boşaltalım. Bu arada ocağımın en büyük gözünde pişirdim ama en kısık ayarında pişirdim. Bu önemli ayrıntıya lütfen dikkat edelim. Mutlaka kısık ayarda pişirmemiz gerekiyor. Eğer çok yüksek ayarda pişirirseniz hızlı bir şekilde yanacaktır ve içi çiğ kalacaktır arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edelim. Şimdi ocağımın altını en kısık ayara getirdim ve kapağını da mutlaka kapatıyoruz. Yaklaşık 9-10 dakikada alt tarafı çok güzel bir şekilde kızarmış oluyor. Ama sizler lütfen kontrol edin ara ara. Herkesin ocak ısısı aynı olmayabilir. O yüzden bir spatula yardımıyla dikkatli bir şekilde altını kaldırıp eğer güzelce kızardığından emin olduysanız artık diğer tarafını çevirebilirsiniz. Çevirmeden önce üzerine çok az bir şey ayçiçek yağı döktüm. Bir de çevireceğim tabağın içerisinde yağladım ki kolay bir şekilde diğer tarafını çevirebileyim. Üzerine kapattım tabağı ve tekrar tavaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi altı nar gibi kızarmış, çok güzel olmuş. Şimdi diğer tarafını da aynı şekilde kızarmasını sağlayacağım.
Diğer tarafı daha hızlı kızarıyor. Yaklaşık 6-7 dakikada kızarmış oluyor. Sizler yine kontrol edin ara ara. Kapağını kapattım ve alt tarafının da kızarmasını bekledim. Kontrol etmek için tekrar tabağı üzerine kapatıyorum ve gördüğünüz gibi iki tarafı da inanılmaz güzel bir şekilde kızarmışlar. Artık servis tabağıma alıp sizlere bir de yakından göstermek istiyorum. Toplamda 16-17 dakikada altı ve üzeri pişmiş oluyor. Ama dediğim gibi bu süre değişkenlik gösterebilir. Lütfen ara ara kontrol ederek pişirelim. Yaklaşık 5-10 dakika dinlendirdim ve sonrasında dilimleyerek sizlere bir de yakından göstermek istiyorum. İnanılmaz lezzetli, çok güzel bir mısır ekmeği oldu. Videonun başında da söylediğim gibi orijinal bir mısır ekmeği değil. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bu şekilde tavada börek lezzetinde harika bir mısır ekmeği oldu. Lezzeti muhteşem, yumuşak da oluyor arkadaşlar. Normal mısır ekmeği biraz sert oluyor ama bu onun gibi değil. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi içerisinde kesinlikle çiğ kalma durumu yok. Köpük köpük harika olmuş arkadaşlar. Bizim evde çok severek tüketildi. Umarım sizler de dener ve bu güzel tarifi memnun kalırsınız. Eğer denerseniz de bu videonun altına mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Evet, iç dokusu da bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, yorum bırakmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten hemen sonra kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni videolarımı kaçırmamak için yanındaki zil işaretini de açarsanız yeni yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.